Merhaba arkadaşlar. A yüz bir nokta com nokta tr'de yeni ürünler geldi. Bakalım beyaz eşya olarak hangi ürünler var? Öncelikle S E K marka A Plus No Frost buzdolabı iki bin lira. S E K marka No Frost başka bir buzdolabı daha modeli var. Bu da bin sekiz yüz lira. Şu anda A yüz bir nokta com nokta tr'de bu ürünler var. Satın aldığınız zaman kapınıza kadar nakliye ücreti olmadan getiriyorlar. Bakın Regal Inox üçlü ankastre set bin dört yüz lira. S E K marka kurutma makinesi bin üç yüz lira A yüz bir nokta com nokta tr'de. S E K marka derin dondurucu altı çekmeceli bin iki yüz lira. Samsung mikrodalga fırın dört yüz otuz lira. Samsung mikrodalganın başka bir versiyonu arkadaşlar dört yüz otuz lira. Arzum midi fırın iki yüz seksen lira. Sunny marka aspiratör iki yüz elli lira. Sunny marka farklı bir aspiratör daha ekonomik iki yüz lira. Sunny marka elektrikli şofben yüz elli beş lira. Şu anda stoklarda var. A yüz bir nokta com nokta tr'den satın alabilirsiniz. Kapınıza nakliye ücreti olmadan geliyor. Fiyatı yüz elli beş lira. Sunny marka uydu alıcısı doksan lira. Xbox One oyun konsolu bin yedi yüz lira. Philips'in kablosuz müzik sistemi bin dokuz yüz lira. HomeTech uydu alıcısı yetmiş beş lira. Evet, Lenovo Notebook bilgisayar A yüz bir markete geldi geçen haftalarda ama alamadık çünkü kalmamıştı. A yüz bir nokta com nokta tr'de var. Fiyatı bin beş yüz lira. Bunun yanı sıra notebook soğutucu yirmi üç liraya A yüz bir nokta com nokta tr'de. Arkatel çocuk tableti üç yüz yetmiş dokuz lira. Nakliyesi bedava üç yüz yetmiş dokuz lira. Arkatel Pixi dört yedi inçlik tablet üç yüz seksen lira. Piranha kablosuz mouse mavi daha bugün geldi arkadaşlar. A yüz bir nokta com nokta tr'de stoklarda var. üç ayrı rengi var. Mavi, kırmızı, pembe. Fiyatı on üç lira. T P-Link kablosuz akıllı priz yüz yetmiş lira. Canon'dan E dört yüz on dört yazıcı yüz seksen lira. Canon'dan çok fonksiyonlu E dört yüz seksen dört yazıcı üç yüz elli lira. Canon Pixma çok fonksiyonlu diğer bir yazıcı üç yüz elli lira.
A dört Tech Optic Gamer Mouse yani oyuncu faresi doksan lira. Mercius A genişletici yetmiş lira. Piranha karaoke mikrofon sarı renklisi altmış lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de şu anda var arkadaş, satın alabilirsin. Piranha X yedi kablolu gaming mouse otuz lira. Go Mobile kablosuz mouse on beş lira. Piranha Elastic Tripod on lira. High Level uydu alıcılı L E D televizyon otuz dokuz inç bin üç yüz lira. Samsung Ultra H D kırk üç inç dört K Smart televizyon üç bin lira. Elton marka kırk dokuz inç uydu alıcılı L E D televizyon bin yedi yüz lira. A yüz bir marketlere gelmesini beklemeyin. Stoklarda var. A yüz bir nokta com nokta tr'den satın alabilirsiniz. Toshiba Ultra H D Smart L E D televizyon üç bin üç yüz lira. Elton'dan otuz iki inç uydu alıcılı L E D televizyon sekiz yüz otuz lira. Toshiba'dan Full H D kırk dokuz ekran uydu alıcılı Smart L E D televizyon iki bin beş yüz lira. Elton'dan kırk üç inç uydu alıcılı L E D televizyon bin dört yüz lira. High Level marka kırk üç inç Full H D te-, televizyon, Full H D televizyon, L E D televizyon arkadaşlar, akıllı televizyon bu. bin beş yüz lira. Samsung kırk inç Full H D televizyon iki bin lira. Samsung elli beş inç Ultra H D Curved Oval televizyon dört bin üç yüz lira. Arkadaşlar A yüz bir nokta com nokta tr'deki stoklar yenilendi. Ben de size bunları göstermek istedim. Mart ayının sonuna kadar inşallah bunlar stoklarda olacak. Sizler A yüz bir nokta com nokta tr'den bu ürünleri yüz yirmi T L ve üzerinde aldığınızda nakliyesi bedava. Evinize, kapınıza kadar gelecek. Haberiniz olsun. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize iyi günler diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.